Herkese tekrardan merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben yine BİM'deyim ve diğer video çok uzun olduğu için üstüne bu ürünleri ekleme yapmadım. Ayrıyeten bunları da çekmek istedim, bu gıda ürünlerini. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Bunlar da bugün, yani bu salı gelen ürünlerden, bilginiz olsun arkadaşlarım. Hemen şimdi başlayalım. Bakın sizlere ilk göstereceğim ürün, ürün şöyle Solo markasının dev rulo olarak geçiyor. Böyle üç rulo yerindeymiş arkadaşlarım. Yani baya büyük bir ürün. Bunun da fiyatı on dört lira arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Solo markasının bu şekilde dev rulo kağıt havlusu, bilginiz olsun. Bu şekilde buraya baya gelmiş arkadaşlar. Şu şekilde de gösterebilirim. Fiyatı, tekli fiyatı on dört lira. Sizlere bakın bir de buradaki ürünleri de göstereyim. Pınar markasının şu şekilde dörtlü sütü gelmiş. Bunlar böyle yarım yağlı. Şu şekilde göstereyim hemen. Bunların böyle fiyatları ise e, otuz yedi lira arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Şöyle dörtlü, her biri bir litrelik yarım yağlı sütler otuz yedi lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın yine Pınar markasının bu şekilde sütleri var. Hemen şunu da göstereyim. Bu da böyle denge laktozsuz süt arkadaşlarım. Şöyle göstereyim hemen. Bunun da fiyatı on lira. Bu da bir litrelik bir ürün. Şu şekilde. Hemen diğer ürünlere de bakalım. Burada ise bakın yine Pınar markasının böyle sütü var. Çocuk sütü, çocuk devam sütü olarak geçiyor. Bu da iki yüz milimlik, fiyatı ise beş lira. Ve şuraya da bakalım. Burada ise bakın e, Haşiroğlu markasının acı biber e, şu şekilde cipsleri var. Şöyle tarhana cips olarak geçiyor. Şöyle farklı böyle göstereyim sizlere. İki çeşidi gelmiş. Bir böylesi, bir de şu şekilde olanı gelmiş. Hemen şunu da göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları ise yirmi bir lira yirmi beş kuruş. Hemen şöyle göstereyim bunu da. Ve burada ise yine Pınar markasının probiyotik sütlerinden gelmiş. Böyle hem sade hem de kakaolusu var. Şeker ilavesiz olarak da geçiyor. Bu şekilde göstereyim. Bunların fiyatları ise on bir lira. Hemen şurada ise bakın kırk iki Tirebolu markasının bu şekilde bir kiloluk böyle siyah dökme çayı gelmiş. Şu şekilde göstereyim. Bunun da böyle fiyatı otuz dört lira arkadaşlarım. Gayet uygunmuş fiyatı da. Şöyle bakalım. Böyle fiyatı otuz dört lira, bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın cipsler gelmiş. Şöyle hemen göstereyim bakın. Farklı farklı böyle cipsler. Kaşık cips. Şu şekilde.
Farklı böyle cipsler var burada da. Hemen şunu da böyle bir gösterebilirsem. Bakın. Petito markasının bu şekilde cipsleri var. Şöyle alt kısımda da var. Onu da hemen sizlere gösterebilirsem. Burada da bakın böyle şirinler temalı bu şekilde ürünler gelmiş. Hemen göstereyim bunu da. Bunların fiyatları maalesef yok arkadaşlar. Şu cipslerin bir de bunun fiyatlarını öğrenmek isterseniz altta yorum olarak yazarsanız ben sizlere fiyatlarını söylerim. Bu şekilde ürünler. Hemen burada da bakın şöyle acı ekşi cipsler var. Buğday cipsi olarak geçiyor bu şekilde. Hemen farklı bir çeşit daha var. Bu da böyle biftek olarak geçiyor. Buğday cipsiymiş. Bunların da fiyatları maalesef yok. Ee, sorarsanız ben zaten altta yorum olarak yazarsanız ben e, sizlere söylerim. Hemen şimdi buradaki bu standdaki ürünlere bakalım. Bunlar da bugün gelen ürünlerden. Hemen şu alt kısımdan bakalım. Fıçı markasının şu şekilde bakın. Şöyle göstereyim hemen. Nar ekşisi var. yüzde yüz olarak geçiyor arkadaşlarım. Bunda böyle fiyatı ise e, ne kadarmış? Şöyle iki yüz elli milimlik on sekiz buçuk lira böyle cam şişede bir ürün. Bilginiz olsun. Hemen şuraya da bakalım. Burada böyle Kemal Kükrer markasının organik sirke çeşitleri var. Şöyle organik bu elma sirkesi olarak geçiyor. Kemal Kükrer markası zaten kaliteli bir marka. Üzüm sirkesi. Bunların da böyle üç yüz yetmiş beş milimlik fiyatı ise on iki lira arkadaşlarım. Bir de şöyle glutensiz unlar var. Un karışımı olarak geçiyor. Şöyle şu şekilde göstereyim. Bakın bu şekilde, bu da ne kadarmış? beş yüz gramlık bir ürün. Glutensiz un karışımı olarak geçiyor. Şu şekilde fiyatı ise on, on iki lira arkadaşlarım. beş yüz gramlık bir ürün. Hemen burada ise glutensiz ürünler var arkadaşlarım. Şunları da hemen sizlere göstereyim. Bakın. Kakao tozu glutensiz farklı farklı ürünler var. Hemen onları da çıkartıp göstereyim. Bir de yulaf unu var. Bunlar da böyle glutensiz. Bir de diğer ürünler. Kusura bakmayın arkada olduğu için şöyle bu da aynısı. Sanırım bir kakaoyla bir de böyle e, yulaf olarak geçiyor. Şuna da bakalım, bakın keçi boynuzu unu var. Bunların böyle fiyatları ise on iki lira arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Farklı çeşitleri var mı diye bakıyorum hemen.
Bu şekilde glutensiz ürünler arkadaşlarım, bilginiz olsun. Yerine koyalım ve diğer ürünlerle devam edelim. Hemen burada ise bakın siyez unu var arkadaşlarım. Bu da böyle siyez unu olarak geçiyor. Bunu da maalesef göremedim. Bu da böyle bir kiloluk un. Fiyatı ise yok maalesef arkadaşlarım. Şöyle bakıyorum. Fiyatını görürsem mutlaka söylerim. Hemen burada ise humus cipsi var. Humus cipsi olarak geçiyor. Şu şekilde. Farklı farklı olanlar da var sanırım. Şu şekilde bakın. Avokadolu. Bu neyliydi? Hemen bakalım buna da. Bu da farklı bir çeşit. Şöyle. Bir de böyle avokadolusu var. Çok değişik. Fiyatı ise on dört lira. Hemen şuraya da bakalım. Çiğ karışım kuru yemiş var. Otto markasının. Vegan bir ürünmüş arkadaşlarım. yüz elli milimlik, yüz elli gramlık, fiyatı ise yirmi üç lira. Hemen burada ise bakın Yayla markasının glutensiz kara buğday pilav var. Şu şekilde göstereyim. Sebzeli kara buğday pilavı. Bunlar böyle iki yüz elli gramlık ürünler.
O zaman bir sen bir ben bir hilal oldu. O zaman üçümüz alacağız.
Şöyle sebzeli kara buğday. Bunlar bakalım farklısı var mı? Nohutlu kara buğday pilavı. Şu şu şekilde. Fiyatları ise dokuz lira yirmi beş kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise yüzde yüz karışık meyve suyu var. Organikmiş arkadaşlarım. Şöyle göstereyim hemen bunu da. Bunu da böyle dokuz yüz kırk altı milimlik bir ürün. Fiyatı ise on sekiz lira elli kuruş. Bu ne olarak geçiyor bakalım. Organik kırmızı karışık olarak geçiyor meyve suyu. Hemen burada ise Tat markasının organik doğranmış domates var. Bu da dört yüz altmış gramlık bir ürün arkadaşlarım. Fiyatı ise on iki lira, bilginiz olsun. Hemen şuraya da bakalım. Tukaş markasının domates salçası var. bir buçuk kilodan daha fazla, bir nokta altmış beş kiloluk şekilde. Şöyle hemen göstereyim bunu da. Tukaş markasının domates salçası yirmi üç lira yirmi beş kuruş. Bunun da fiyatı bir de Tat markasının şu şekilde. Şöyle göstereyim hemen bunu da. Bu da böyle e, tombul bamyası var. Şu şekilde bakın, bamyaları da göstereyim böyle. Bunların da maalesef fiyatları yok. Fiyatlarını görürsem şöyle hemen görürsem mutlaka söylerim. Bu da Tat markasının şu şekilde.
Hemen burada ise glutensiz e, kara buğday patlağı var. Şöyle göstereyim. Bunlar da böyle seksen sekiz gramlık bir ürün. Şu şekilde. Fiyatı ise altı lira yirmi beş kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Organik pilavlık köftelik bulgur var. Şu şekilde hemen göstereyim bunları da. Şöyle bunlar ne kadarmış? beş yüz gramlık ürünler. Şu şekilde. Ve bir de pilavlık olanı da var. O köftelikti. Bu da böyle pilavlık olanı. beş yüz gramlık ürünler. Fiyatları ise dokuz lira yirmi beş kuruş. Şurada ise bakın organik e, pirinç kırmızı mercimek var burada da. Şu şekilde. Hemen şunu da göstereyim. Pirinç beş yüz gramlık ürünler. Bunlar da e, on dört lira yirmi beş kuruş arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Hemen şuraya da bakıyoruz. Burada ise e, tahıl çeşitleri var. Şöyle börülce var arkadaşlarım. Şöyle on beş lira yetmiş beş kuruş. beş yüz gramlık bir ürün. Keten tohumu var. Şöyle göstereyim hemen. on beş lira yetmiş beş kuruş fiyatları. Burada ise bakın farklı olanlar da var. Mas fasulyesi var. Bu da beş yüz gramlık bir ürün ve on beş lira yetmiş beş kuruş. Hemen bakıyoruz farklı olanlar da var mı diye. Yok. Yine aynı. Bunlar var sadece. Börülce, mas fasulyesi şöyle ve bir de keten tohumu var. Fiyatları ise on beş lira yetmiş beş kuruş. beş yüz gramlık ürünler. Burada ise Otto markasının kuru eriği var. Şöyle göstereyim. Bu da yüz on gramlık bir ürün. Fiyatı ise hemen söyleyeyim. on dört lira. Burada da glutensiz halka krakerler var. Fiyatları on dört lira. altmış gramlık bir ürün bu da. Şuraya da bakalım. Burada da bakın glutensiz e, kurabiyeler var. Şöyle göstereyim. Bademli kayısı kurabiye. Fiyatı on bir buçuk lira. Hemen şuraya da bakıyoruz. Vegan çikolata var. Ülker markasının. Şu şekilde. yüzde elli üç bitter olarak geçiyor. Fiyatı ise yedi lira yirmi beş kuruş. altmış gramlık bir ürün. Hemen şurada glutensiz çikolata var yine. yetmiş gramlık bu da arkadaşlarım. Fiyatı ise on iki lira. Şurada ise bakın vegan kakaolu fındık kreması var. Şöyle. Bu da üç yüz otuz gramlık. Fiyatı ise e, yirmi lira yirmi beş kuruş. Ve burada organik e, yulaf ezmesi var.
Şöyle göstereyim bunu da. Sade olarak geçiyor. Organik yulaf ezmesi. Bu da böyle beş yüz gramlık bir ürün. Fiyatı ise on iki lira. Hemen şuna da bakalım. Glutensiz kahveli kurabiye var. Şöyle yüz sekiz gramlık bir ürün. Fiyatı ise on bir lira. Şöyle bilginiz olsun. Hemen şunu da yerine koyalım ve diğer ürünlere bakalım. Burada da glutensiz kakaolu mini kekler var. yüz kırk dört gramlık böyle minik kekler, dokuz adet varmış içinde. Fiyatı ise on lira Eti markasının. Hemen şuraya da bakalım. Burada da böyle glutensiz kurabiyeler var. Bu da böyle Eti markasının. Bu şekilde. Fiyatı ise yedi lira. Bu da seksen beş gramlık bir ürün. Ve şurada ise glutensiz bebe bisküvisi var. yüz seksen gramlık bir ürün. Bakın şöyle göstereyim. Fiyatı ise on iki lira. Yine bu salı bugün gelen ürünlerden şöyle e, dolap ürünleri göstereyim. E, Pınar markasının labne peyniri. Bakın şöyle üçlü bir şekilde arkadaşlarım. Şu şekilde göstereyim hemen. Her biri yüz seksen gramlık. Fiyatını da sizlere söyleyeyim. Fiyatı ise e, otuz dört lira yirmi beş kuruş arkadaşlarım. Yine bugün gelen ürünlerden Pınar markasının şöyle süzme peyniri var. Yarım yağlı yedi yüz elli gramlık şekilde. Bunun da fiyatı otuz üç lira elli kuruş. Ve bu üst tarafta ise yine Pınar markasının ürünleri var. Şunu da göstereyim bakın. Pınar markasının şöyle e, taze peyniri var. Tam yağlı olarak geçiyor. üç yüz elli gramlık şekilde. Fiyatı ise yirmi dört lira arkadaşlarım. Avantaj paket paketi olarak geçiyor. Bir de şöyle Pınar markasının bu şekilde bir süzme peyniri var. Bu da böyle iki yüz elli gramlık şekilde, fiyatını maalesef göremedim. Şöyle fiyatını görürsem söylerim ya da sizler yorumlar kısmına yazın, ben sizlere oradan fiyatlarını söylerim. Yine bugün gelen ürünlerden şöyle vegan içli köfte çeşitleri var. Bu da bu şekilde bakın üç yüz elli gramlık. Şöyle göstereyim. Bunun da böyle fiyatı on dört lira arkadaşlarım, bilginiz olsun. Hemen yine burada ise bakın yine Pınar markasının ürünleri var. Burada ise bakın şöyle e, dana Macar salamı var. Bunlar da bugün gelen ürünlerden iki yüz elli e, gramlık ürün. Fiyatı ise yirmi lira yirmi beş kuruş, bilginiz olsun.
Ve yine şöyle Pınar markasının şöyle aç bitiri var. Dana dilimli Macar salam oluyor. elli gramlık, fiyatı ise beş lira elli kuruş. Bunlar da yine bugün gelen ürünlerden bu salı. Ve burada ise bakın yine Pınar markasının böyle ürünleri var. Dediğim gibi bunlar, bu gösterdiğim bütün ürünler bugün gelen ürünler arkadaşlarım. Ee, şöyle krema var. iki yüz milimlik, fiyatı ise dokuz lira yirmi beş kuruş. Bakın burada da yazıyor zaten. Yine Pınar markasının ürünlerinden şöyle tereyağı var. Şu şekilde göstereyim bu tereyağını da. Bu da bugün gelen ürünlerden bir kiloluk tereyağı, fiyatı ise doksan üç lira arkadaşlarım. Ve yine Pınar markasının ürünlerinden şöyle doğal yoğurdu var. Şöyle hemen sizlere bu yoğurdu da göstereyim şu şekilde. Şöyle doğal yoğurt. Fiyatı ise e, ne kadarmış? kırk bir lira yetmiş beş kuruş arkadaşlarım. beş kiloluk yoğurt, bilginiz olsun. Şöyle.
Ona müdahale etmeyeceksin. Allah Allah, müdahale etmene gerek yok.
Arkadaşlarım bakın yine bugün gelen ürünlerden böyle Lezzethane markasının tepsi böreği var. Sebzeli bu şekilde beş yüz gramlık bir ürün. Bunu da böyle fiyatını hemen sizlere söyleyeyim. Fiyatı ise dokuz lira yirmi beş kuruş ve bir de bu da geldi. Bu da böyle Pınar markasının şu şekilde hemen göstereyim. Mısırlı peynirli kroketler geldi. Bunlar da fiyatları maalesef arkadaşlarım göremedim. Dilerseniz altta yorum olarak yazarsanız ben sizlere fiyatlarını söylerim. Bu da böyle e, mısırlı peynirli kroket. Şöyle. Arkadaşlarım sizler için bugün gelen bütün gıda ürünlerini de çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.